Merhaba, Herkesin Yapabileceği Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kıymalı patatesli çıtır börek tarifimle geldim. Geçelim malzeme listesine. 4 adet yufka, iç harcı için 100 gram az yağlı kıyma, 1 adet soğan küp küp doğranacak, 3 adet orta boy patates rendenin küçük yeriyle rendelenecek, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay kaşığı toz kırmızı biber, karabiber, pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz. Hazırlanışına geçelim o zaman. İç harcımız için uygun kaba küçük küçük doğradığımız soğanları ve sıvı yağı alıp kavuruyoruz. Üzerine kıymayı ilave ederek suyunu salıp çekene kadar tekrar pişirmeye devam ediyoruz. Daha sonra rendelemiş olduğumuz patatesleri, baharatları, tuzu ilave edip biraz daha kavurup ocağın altını kapatıyoruz. Sosu için malzemeler: 1 su bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı sirke. Sosu için karıştırma kabına sıvı yağı, unu ve sirkeyi alarak çırpıyoruz.
İlk yufkayı tezgah üzerine alarak her yerine gelecek şekilde sostan sürüyoruz. Üzerine ikinci yufkayı alarak yine her yerine gelecek şekilde sostan sürüyoruz. Yufkayı 8 parçaya bölüyoruz. Geniş kısmına bir yemek kaşığı harcımızdan koyup kenarlarından kıvırarak rulo yapıyoruz. Diğer iki yufkamıza da aynı işlemi yaparak böreklerimizi yağlı kağıt serili tepsimize alıyoruz. Üzerine yumurta sarısı sürüp susam döküyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayarda güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Sıcak servis ediyoruz.